<laughs> Ya aşk olsun. Bize niye söylemedin? Ha?
Sürpriz olsun istedim.
Gerçekten de sürpriz oldu zaten. Yani duyduğunda o yüzünün aldığı şekli unutamıyorum Emre. Nasıl sarıldı boynumuza? <laughs> Çok sevindim. Aa, fazla uzattın ama.
Neyi uzattım?
Ya Haluk'cum yani açacaksan aç şu zarfı ya da yırt at. Bebeğin cinsiyetini doğumda öğren.
Açıyorum ben o zaman.
E aç.
Bak açıyorum.
Aç Haluk. Ne yapıyorsun?
Bu ne böyle ya? Bir taraftan Nurten Hanımlar, bir taraftan ben. Yani şu bebeğin cinsiyeti hayatımızdaki en önemli şey oldu. Hatırlıyor musun? Duygu doğduğunda ne kadar sevinmiştik bir kızımız oldu diye.
Emre doğduğunda da oğlumuz oldu diye sevinmiştik.
Torunumuz olduğu zaman da aynı şekilde sevineceğiz. Kız ya da erkek olması hiç önemli değil. Önemli olan sağlıklı olması.
Öyle. Hı.
Şş.
Hı.
Bak gel yapalım şu üçüncü çocuğu. Daha genciz bak.
İyi geceler Haluk.
Ya ne güzel ana kız birlikte büyütürsünüz bebekleri.
Ay iyi geceler Haluk.
Gel yapalım şu üçüncü çocuğu ha.
Sen şuraya yatsana. İyi geceler.
Emin misin?
Emin. Haluk dede olacaksın.
Öf.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.